Makedonya Kralı İskender. Girdiği hiçbir muharebede yenilmeyen, on üç yıllık hükümranlığı sırasında bir ucu Asya'ya, diğer ucu Afrika ve Arap Yarımadası'na uzanan dev bir imparatorluk kuran efsanevi komutan. Dünya tarihindeki en etkili isimlerden biri olan İskender, bugün size hikayesini anlatacağımız bilim, kültür ve sanat yuvasının, yani İskenderiye Kütüphanesi'nin hem fikir hem de isim babasıdır. İskenderiye Kütüphanesi, Antik Çağ'da Akdeniz'in güney kıyısından dünyayı aydınlatan bir bilim feneriydi. Kitaplığı, bilim çalışanları, şifahaneleri, araştırma merkezleri ve okullarıyla üç yüz yıla yakın bir süre insanlığın bilincini yükselten bir merkez olarak parlamaya devam etti. O dönemde araştıran, sorgulayan, ilmin ve bilginin peşinde koşan hemen herkesin yolu İskenderiye Kütüphanesi'nden geçti. Matematikçi Öklit, coğrafyacı Batlamyus, fizikçi Arşimet, anatomist Herofilos, astronom Eratosthenes ve kütüphanenin son muhafızı olan filozof ve matematikçi Hypatia bu çatının altında çalışan bilim insanları arasında sayılır. Bu insanları birleştiren şey gökyüzünü, yeryüzünü ve insanı anlamaya duydukları tutkuydu. Onlar geniş insan kitlelerinin aksine gözlerinin gördüğünün ötesinde bir gerçeklik aradılar. Kendilerine öğretilen şeylere dair farklı açıklamalar da bulunabileceğine inandılar. Ve hayatlarını bu inancın peşinden ilerlemeye adadılar. Merak etmekten, soru sormaktan ve araştırmaktan yılmadılar. İskenderiye Kütüphanesi'nin girişinde "Bilim bizi tanrıların gazabından kurtarır" yazdığı rivayet edilir. İnsanı sınırlı gerçekliğinin dışına taşıyarak özgürlüğe kavuşturan, varoluşun bilgisine ulaşma merakı ve tutkusu olsa gerek. Yani bilincin, aklın sınırlarını zorlamak, hayal etmek, hayalini kurduğun şeyin peşinden yüksek bir inançla ve azimle ilerlemek. İskenderiye Kütüphanesi'ni vücuda getiren şey de başlangıçtaki o yüksek hayal gücü ve yılmaz inanç oldu. Makedonya Kralı Büyük İskender, kurmayları ile birlikte Mısır topraklarına girdiği sırada bugün İskenderiye olarak anılan bölgenin çamurlu bir arazi görünümünde olduğu söylenir. İskender yanındakilerin aksine bu çamur deryasının ortasında görkemli bir şehir hayal etti. Caddeleri, sütunları altından olsun istedi. Çok maliyetli olur gerekçesiyle itiraz eden kurmaylarının anlamadıkları şey şuydu.
İskender'in hayali buranın bir kültür ve ticaret merkezi olmasıydı. O, Kuzey Afrika'dan Akdeniz'e bakarken muhtemelen limanı dolduracak gemileri, yolcu ve ticaret trafiğini gözünde canlandırıyordu. Burası paranın ve bereketin aktığı bir merkeze dönüşecekti. İskenderiye hem Mısır'ı kalkındıracak hem de imparatorluğuna tahıl ambarı olacaktı. Onun vizyonunu ve hayallerini gerçekleştirebilme gücünü anlayabilmek için İskender'i Büyük İskender yapan geçmişine bakmak gerekiyor. İskender on altı yaşına kadar antik çağın ünlü filozofu Aristoteles'in öğrencisi oldu. İskender'in ünlü hocası Aristo, düşünce tarihinin en önemli filozoflarından biridir. Mantık, fizik, biyoloji, zooloji, astronomi, metafizik, etik, estetik, psikoloji, din bilim, ekonomi, siyaset ve retorik gibi pek çok alanda verdiği eserlerle sözü geçen bu disiplinlerin kurucusu olmuştur. Modern bilim gelişene kadar Aristo'nun eserleri Avrupa'da ve İslam coğrafyasında bilimsel çalışmanın temelini oluşturdu. İskender işte böyle bir öğretmenin rahle-i tedrisinden geçti. Yunan efsaneleriyle büyüyen Makedonya kralının kendisini yenilmez, hatta ilahi bir kişi gibi gördüğü de söylenir. İskender'in başarmaya ve güce duyduğu takıntı bir saplantı olarak değerlendirilebilir elbette. Ama diğer yanıyla sarsılmaz inanca sahip bir insanın hayallerine sınır konulamayacağının vücut bulmuş bir örneği olarak da görülebilir. Tarihin bu sayfasına böyle bir açıdan bakınca İskender'in otuz üç yıllık kısa ömrüne sığdırdığı zaferler farklı bir anlam kazanıyor sanki. Yani insanoğluna potansiyelini gerçekleştirmenin sırlarına dair bir alt hikaye de anlatıyor. Milattan önce üç yüz otuz iki yılının Kasım ayında Mısır'a giren İskender, halk tarafından bir kurtarıcı gibi karşılandı. Mısır halkı onun için kurbanlar keserken İskender de firavunların geleneksel çifte tacını giydi. Ömrünün büyük bölümünü seferde geçiren komutan o kış Mısır'da kaldı. Yönetimi ve orduyu düzenledi. Ele geçirdiği pek çok bölgede kendi adını taşıyan kentler kurduran İskender, Mısır'da bu iş için ülkenin kuzeydoğu sahilinde ve Nil deltasında bulunan bölgeyi seçmişti. İskenderiye şehrinin kuruluşuna başlandı. Ne var ki dokuz yıl sonra ölen İskender'in ömrü kütüphaneyi ve kentin parlak günlerini görmeye yetmedi.
İskender'in ardından komutanları birbirine düştü. İmparatorluk parçalandı. İskenderiye kentinin bulunduğu bölge komutanlarından Ptolemaios'un yönetimine geçti. Komutanı İskender'in vizyonunu aynen sürdürdü. Onun düşünce dünyasıyla İskender'inki arasında benzerlikler bulunuyordu. Ptolemaios da bilime, sanata, kültüre, felsefeye düşkün bir kraldı. Ve tıpkı İskender gibi onun da tanrısal bir gücün mirasçısı olduğuna dair inançları vardı. İskender kendi hikayesini Yunan efsanelerinden çekip çıkarmıştı. Ptolemaios'un ise Mısır hanedanının firavunlardan gelen tanrısal soyuna inandığı ve bu iktidarı kendince sahiplendiği söylenir. Ptolemaios iktidara geldikten sonra krallığının sınırlarını genişletmekle ilgilenmedi. Var olanı parlatmaya odaklandı. Mısır'ın dinine ve geleneklerine sadık kaldığı, böylece halkın sevgisini kazandığı anlatılır. Ptolemaios, İskenderiye şehrinin kurulumuna devam etti ve kütüphane asıl onun döneminde ortaya çıktı. Kütüphane sarayın yanı başına kuruldu. Önce Yunan mitolojisinde esin perileri olarak bilinen müzler adına bir tapınak inşa edildi. Bugün kullandığımız müze kelimesi mitolojide bilgeliği, tarihi, ilhamı yönetip yönlendiren bu dokuz kız kardeşin adından gelir. Yine aynı efsaneler esin perilerinin hafıza tanrıçası Mnemosyne'nin kızları olduğunu anlatır. İskenderiye'de kurulan müzede aynen bu sembolizmi takip etti. Yani bir yandan bilgelik, sanat ve kültür adına insanlara ilham verirken, diğer yandan eşsiz kütüphanesiyle insanlığın ortak hafızası oldu. Bu yüzden kütüphanenin içindekilerle birlikte yakılmış olması, yıllar sonra bile araştıran, sorgulayan, bildiklerinin ötesine geçme çabası içinde olan insanların yüreğini acıtmaktadır. Amerikalı gökbilimci Carlsagan, büyük ses getiren cosmos belgeselinde İskenderiye Kütüphanesi'ni şu cümlelerle anmıştı. Eğer zamanda geriye gidebilseydik, ilk geleceğim yer burası olurdu. Çünkü antik dünyadaki tüm bilgiler bu mermer duvarların içindeydi. Kütüphanenin hazin sonunun medeniyete ve bilime karşı cehaletin zaferinin bir sembolü olduğunu söyleyen Sagan, bir daha olmasına asla izin vermemeliyiz diyor.
The Ptolemies didn't Merely collect old knowledge. They
Ptolemaios İskenderiye'yi krallığının merkezi yaptı. İskenderiye Kütüphanesi de burayı dünyanın bilim ve ilim merkezi haline getirdi. Tapınağın yanına kütüphanenin yanı sıra araştırma merkezleri, derslikler ve konferans salonları inşa edildi. Kral bilim insanlarını buraya davet etti. Onlara özgürce çalışarak üretebilecekleri bir alan açtı. Onlardan vergi almadığı gibi çalışmalarına, barınmalarına ve yaşamsal ihtiyaçlarına da destek verdi. Böylece bu müze bir külliye gibi çalışmaya başladı. Buradaki alimler hem çalışmalarını yürüttüler, hem eser verdiler, hem de öğrenci yetiştirdiler. İskender'in hocası Aristoteles'in tüm külliyatı Mısır'a getirilerek kopyalandı ve kütüphanenin raflarında yerini aldı. Dünyanın dört bir yanından parşömenler buraya taşındı. Yunan, Akdeniz, Orta Doğu, İran ve Hint medeniyetlerine ait el yazması eserlerin kopyaları çıkarıldı, çevirileri yapıldı. Kütüphane çatısı altında yüzlerce çevirmen ve yazıcı çalıştı. Tek merkezde buluşan dünyanın bilgisi papiruslara aktarıldı. Bu papiruslar rulo halinde sarılarak kütüphanenin raflarında saklanırdı. Farklı coğrafyalardan toplanan el yazmalarının yanı sıra Mısır'a giren her esere krallık tarafından el konurdu. Yunan yazarı Galen'e göre İskenderiye limanına gelen yabancıların beraberlerinde getirdikleri el yazmalarını beyan etmeleri gerekiyordu. Kütüphane bu kitapları alıp kopyalarını çıkarırdı. Eserin aslı kütüphanede kalır, kopyası ise sahibine iade edilirdi. Öte yandan yurt dışına gönderilen çalışanlar kaybolma riski olan bilimsel kitapların peşine düşer, güvenle Mısır'a getirilmelerini sağlardı. Kireneli Kalimakos kütüphane için yüz yirmi ciltten oluşan bir katalog hazırladı. Her cilt ayrı bir konu içeriyordu. Bu katalog Yunan edebiyatı için başvuru kitabı olarak kabul edildi ve ta Bizans dönemine kadar kullanıldı. İşte dünyanın kadim bilgisi böyle tutkulu bir çalışmayla İskenderiye Kütüphanesi'nin çatısı altında toplandı. Bu raflarda kimilerine göre dört yüz bin, kimilerine göre dokuz yüz bin el yazması eser bulunuyordu. Suyun kaldırma kuvvetini keşfeden Arşimet, İskenderiye'de bir mekanik okulu kurdu. Hidrometre, kaldıraç, tulumba gibi buluşlarına bu çatı altında imza attı. Arşimet'in gök cisimlerini resmetmek için bir planetaryum yani gezegen evi kurdurduğu da rivayet edilir.
O devirde bilinen bütün ülkelerdeki hayvan ve bitki türlerinin birer örneğinin burada toplandığı anlatılıyor. Botanik bahçesinin yanı sıra bir de rasathane yani gözlemevi kurulmuştu. Otopsi fikri tarihte ilk kez buradaki anatomi salonlarında dile getirildi. Tıp bilimci ve aynı zamanda bir hekim olan Herofilos, kadavralar üzerinde yaptığı incelemelerle insan beyni ve sinir sistemi üzerinde bilinmeyenleri aydınlattı. Fizik, kimya, astronomi, felsefe, matematik, edebiyat ve fizyoloji alanındaki çalışmalar için de ayrı ayrı araştırma merkezleri vardı. İskenderiye'de büyük bir matematik okulu kuran Öklit, geometrinin en önemli kaynaklarından olan on üç ciltlik Elementler çalışmasını burada ortaya çıkardı. Öklid'in yapıtı iki bin yıl boyunca başvuru kaynağı olarak kullanıldı. Müzenin aynı anda binlerce kişiyi barındırabilecek genişlikte olduğu anlatılır. İskenderiye Kütüphanesi'nin bir odağı yeryüzü ve buradaki yaşamken, bir diğer odakta gökyüzü, evrenin sırları ve görünenin ötesindeki alemdi. Yolu İskenderiye Kütüphanesi'nden geçen isimlerden biri de dünyanın çevresini hesaplayan ilk insan olan Eratosthenes'tir. Stadyum uzunluk birimini baz alarak hesaplama yapan Eratosthenes, dünyanın çevresini dikkate değer bir doğrulukla ölçmüştür. Dünyanın eksenini ve güneşe olan uzaklığını da tam hesaplamıştır. Takvime yirmi dokuz Şubat'ı katarak senkronizasyon sorununu ortadan kaldıran bilim insanıdır. Eratosthenes paralel ve meridyenleri kullanarak ilk dünya haritasını çizmiştir. Ve bütün bu keşiflerine milattan önce ikinci yüzyılın sonlarıyla birinci yüzyılın başlarında imza atmıştır. Ölümüne kadar İskenderiye Kütüphanesi'nin baş kütüphanecisi olarak çalışan Eratosthenes, kitaplık raflarında eserleri bulunan Aristo'nun fikirlerine de aynı sıralarda meydan okumuştur. Aristo'nun insanlık ikiye ayrılır, Yunanlar ve barbarlar düşüncesini eleştiren Eratosthenes, iyinin ve kötünün tüm milletlerde bulunduğu düşüncesini savunmuştur. İskenderiye Kütüphanesi'nde çalışan alimler, Güneş'i ve Sirius'u gözlemleyerek Nil Nehri'nin ne zaman taşıyacağını hesaplamayı başardılar. Onların sağladığı bilimsel katkı sayesinde tarımsal üretimde sıçrama yaşandı. Mısır ve Nil Havzası dünyanın tahıl ambarı oldu ve tıpkı İskender'in hayal ettiği gibi bir bereket kaynağına dönüştü. İskenderiye Kütüphanesi Mısır'ın zenginliğine zenginlik kattı.
Hem kentin kuruluşu sırasında hem de kütüphanede gerçekleşen çalışmaların katkısıyla mimari alanda büyük ilerleme sağlandı. Geniş caddeleri, tapınakları, heykelleri ve sütunlarıyla Yunan ve Mısır tarzını birleştiren İskenderiye mimarisi ve sanatı göz alıcıydı. Kentin girişine kurulan İskenderiye Feneri, antik çağın yedi harikasından biri olarak tarihe geçti. Kentin Helenistik stildeki büstlerle donatıldığı ancak iç kısımlarda Firavun hiyerogliflerinin de görülebildiği anlatılıyor. İskenderiye, milattan önce ikinci ve birinci yüzyıllarda en parlak dönemlerini yaşadı. Burası antik dünyanın kozmopolit, özgür ve zengin kentlerinden biriydi. Kütüphane ilk kez Roma İmparatoru Sezar'ın İskenderiye'yi istilası sırasında yer aldı. Tarih milattan önce kırk yedi yılıydı. Mısır Melikesi Kleopatra ile ittifak yaparak İskenderiye'deki iç savaşa müdahil olan Sezar, kütüphanedeki kitapları Roma'ya götürmek üzere gemilere taşıttı. Eserlerin büyük bölümünün bu sırada limanda çıkan bir yangın sırasında yok olduğu rivayet ediliyor. Ptolemaios'un soyundan gelen Kleopatra da İskenderiye Kütüphanesi'nin çatısı altında eğitim görmüştü. Kleopatra, Sezar'ın ardından Roma İmparatoru Marcus Antonius'la da aşk yaşadı. Marcus Antonius'un Sezar'ın tahribatını telafi etmek için Bergama kitaplığını Kleopatra'ya hediye ettiği rivayet edilir. Hanedanın içindeki çekişmeleri Hristiyanlığın yayılmasıyla birlikte başlayan din savaşı izledi. Kentle birlikte bir zamanlar özgür düşüncenin merkezi olan İskenderiye Kütüphanesi de kan kaybetmeye başladı. Her çatışmadan azalarak çıktı. Kütüphanede çalışan bilim ve ilim sahibi insanlar o dönemde parlayan Harran'a yöneldiler. Bu insanların dağarcığındaki bilgi de beraberlerinde Anadolu topraklarına ve Harran okullarına taşındı. Milattan sonra dört yüz yılına geldiğimizde eski parlak günlerini yitiren İskenderiye, paganlar, Yahudiler ve Hristiyanlar arasındaki inanç kavgalarına sahne olmaktaydı. Taraflar yozlaşmış, inançlar odağını yitirmiş ve topluluklar arasındaki iktidar kavgasına malzeme edilmişti. Tam bugünlerde İskenderiye'de kütüphanenin son muhafızı ve yıldızı olan Hypatia'nın rüzgarı esmeye başladı.
Hypatia dönemin ünlü matematikçisi Theo'nun kızıydı. Bizzat babası tarafından yetiştirildikten sonra eğitimine Atina ve Roma'da devam etti. Hypatia İskenderiye'ye döndükten sonra kütüphanedeki Platon Okulu'nda ders vermeye başladı. Öğrencileri arasında Hristiyanlık, paganizm ve Musevilik gibi farklı inançlara sahip olan parlak isimler vardı. Hypatia, matematik, astronomi ve felsefe alanındaki bilgisi ve parlak zekasıyla İskenderiye'nin seçkin kişilerinden biriydi. Öğrencilerini Platon ve Aristo'nun öğretileriyle yetiştirirken özgür düşüncenin ve kardeşliğin yılmaz bir savunucusu oldu. Din üzerinden yoz tartışmaların ve açık çatışmaların yaşandığı günlerde bunlardan bahsedebilmek cesaret işiydi. Zaten Hypatia da yaşadığı dönemin ötesinde fikirlere ve cesarete sahip olan bir bilim insanı olarak parladı. Dönemin en güzel kadınlarından biriydi. Hayranlarının ısrarlı taleplerine rağmen hiç evlenmedi. Kendini bilimsel çalışmalarına ve felsefeye adadı. Öğrencilerinden olan İskenderiye valisi Orestes de Hypatia'ya aşıktı. Valinin Hypatia ile sık sık bir araya gelip politik fikir alışverişinde bulunması Hristiyanları rahatsız ediyordu. Hypatia'yı ve kütüphaneyi Hristiyanlığın yayılmasının önünde bir engel olarak görüyorlardı. Hypatia bütün baskılara rağmen bildiklerini savunmaya devam etti. Ona inancını açıklaması için ısrarla baskı yapan gruplara hep aynı yanıtı verdi. Ben sadece felsefeye inanırım. Hypatia ölümüne dek halka açık dersler vermeye ve özgür düşünceye savunmaya devam etti. İnançların yozlaştığı, toplulukların giderek bağnazlaştığı İskenderiye kentinde bir kadın halka ısrarla düşünün, düşünmekten vazgeçmeyin diyordu. Çünkü ona göre yanlış düşünmek bile hiç düşünmemekten iyiydi. Hypatia bu karmaşa ortamında bilimsel çalışmalarına da devam etti. Gök cisimlerinin sınıflandırılması ve hidrometrenin geliştirilmesine katkıda bulundu. Dünyanın güneş merkezli elips şeklinde bir yörüngede döndüğüne dair ilk çalışmaları da onun yaptığı rivayet edilir. Hypatia ve İskenderiye Kütüphanesi'nden sonra bu bilginin doğrulanması için tam bin yıl geçmesi gerekti. Çünkü insanlık kadim bilgi hazinesinin yok edilmesi ve dini bağnazlık sebebiyle bir yerde sil baştan yapmak durumunda kaldı.
Gezegenlerin yörüngelerinin elips şeklinde olduğunu keşfeden Alman gökbilimci Kepler de göksel fizik olarak tanımladığı yeni astronomiyi antik dönemin kozmolojisi üzerinde yapılandırdı. Kepler'e göre göksel fizik, Aristo'nun metafizik eserinde bir gezinti, Gökler Üzerinde adlı eserine de bir ekti. Kentteki gerilim tırmandıkça bağnaz gruplar gözlerini kütüphaneye çevirdiler. Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nun resmi dini olmuştu. Buna karşın eski dinin İskenderiye'de hala bu kadar canlı yaşatılıyor olması sorgulanmaya başlandı. Ve bu duruma İskenderiye Kütüphanesi'ndeki kitapların neden olduğu ileri sürüldü. İmparator kitapların yok edilmesini emretti. Ve İskenderiye Kütüphanesi'ndeki insanlık hazinesinin elde kalan son bölümü de şehrin hamamlarına dağıtılarak yakıldı. Bu yağma sırasında Hypatia ve öğrencilerinin el yazması eserlerin hiç olmazsa bir kısmını kurtarabilmek için büyük mücadele verdikleri anlatılır. Ama zaman onlar için de daralıyordu. Dinsizlikle suçlanan Hypatia'nın şeytan ilan edilmesi uzun sürmedi. Evinin önünde Kıpti Hristiyan bir çete tarafından kaçırıldı. Bir kiliseye götürüldü, çırılçıplak soyulduktan sonra taşlanarak öldürüldü. Saldırganların öfkesi bununla da dinmedi. Hypatia'nın parçalanmış bedenini alıp kentin farklı bir bölgesinde yaktılar. Kütüphanenin son muhafızının sonu da kitapları gibi ateşe verilmek oldu. İskenderiye Kütüphanesi'nin bulunduğu yerde bugün iki bin iki yılında açılan modern kütüphane binası bulunuyor. Geçmişe dair bir ağıt, bugüne dair bir telafi çabası gibi. Kütüphanenin nasıl yok edildiğine dair farklı hikayeler de anlatılır. Fakat dönemi aktaran yazarlara göre en tutarlı hikaye bize insanlığın bilgi hazinesinin inanç savaşlarına kurban gittiğini anlatıyor. Yazılı bilgiler yakılıp kül edildi. Kurtarılabilenlerse insanlığın dağarcığında kalanlar oldu. İşte bu kısım kuşaktan kuşağa aktarılarak nesilleri aştı. Aslına bakarsanız evrensel bilgi hiçbir zaman kaybolmadı. Çünkü bilgi insanlığın ortak hafızasında saklıdır. Dünyaya gelen her insanın dağarcığında bir potansiyel olarak durur. Israrla istenmeyi, azimli ve dürüst bir çalışmayla açılmayı bekler. Ortaya çıkmak için uygun zamanı ve zemini kollar. Bilgi, açık ve sağduyulu zihinlerde sürgün verir.
İskenderiye Kütüphanesi'nin hikayesi de aslında bize bunu anlatmakta. Hakikate ulaşmak için geçmemiz gereken merhaleleri, vermemiz gereken sınavları ve bilgiyi hak etmek için sağlamamız gereken zihinsel açıklığı.